Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kreşlerden haberiniz var mı?
Duymadım.
Yoktu ama şu anda haberim oldu.
Evet var.
Daha önce hiç bilgim yoktu.
Benim haberim yok daha önceden.
Evet vardı.
Yok.
Yok.
Torunlarım kreşe gidiyor ikisi de. Çok önemli çocuklar için.
Gayet de güzel bir çalışma.
Çok önemli. Özellikle iş işe gittiğimiz zamanlarda gerekli oluyor.
Kızım da gitti. Çok memnun kaldık. Mutlaka öneririm yani. Çocuğumuzu ben sabah sekizden akşam altıya kadar huzur içinde bırakabiliyordum orada.
Kardeşim de hatta bu dönem başlayacak kreşe göndereceğiz. Hatta yeni açmış olduğu birkaç tane de daha kreş var diye biliyorum. Ee, sayfasında falan da görmüştük. Gayet memnunuz yani.
Bence çok çok önemli. Çocuklarımız için, bizim için yani çok önemli bir şey. Hem çocuklarımızın gelişim konusunda hem de maddi manevi konusunda çok iyi bir şey.
O kadar personel çalışıyor. Çocuklarını kreşe göndermesi gerekiyor. Kreş olması gerekiyor.
Torunum var. Şimdi hayat pahalı. Tabii öyle bir uygun bir yer torun göndermeyi düşünüyorum tabii.
Çalışan için güzel bir şey yani.
Öğretmenlerimiz de çok güzel ilgiliydi. Yani çok memnunduk derslerinden, eğitiminden çok memnun kaldık biz. Ekonomik olarak çok çok uygun. Dışarıya göre çok çok uygundu.
Diğer araştırdığımız kreş fiyatlarına göre çok aşırı derece ekonomik yani.
Yazdırmayı da çok istiyorum. Mesela eşim işe gittiği zaman çocuğumuzu böyle gözümüz kapalı ya bırakıp ya gidebileceğimiz bir yer olsun.
Dar gelirli aileler var. Özel kreşlere yollayamıyorlar. Belediyenin de böyle bir uygulama yapması gayet hoş olmuş.
Herkesin duyması lazım bunları. Her ilçeye bir kreş.